Evet. İşte mesela bozulmuş gıda ürünleri. Mesela neymiş bu? Galeta unu. Gördüğünüz gibi bakın böceklenmiş. Kapağı kapalı olduğu halde ürün bozulup böceklenebilir. Bunun kapağı kapalı uzun zamandır ama böceklenebiliyor. Hemen yanındaki de toz zencefil. Şöyle göstereyim. Bakın köşesi aşağıda hemen. Bu da aynı böyle. Şöyle dağıtalım biraz. Bakın. Bu da aynı şekilde böceklenmiş. Bu tarz kapalı ürünler belli zaman sonra bozulabiliyor. Bozulduğu zaman ne yapacağız? Tamamen bunu imha edeceğiz. Evden uzaklaştıracaksınız. Eleyim, elekten geçireyim, kullanayım gibi tabi uyanıklık yapmayın. Bunlar elenecek, şu kadarcık şeyin maliyeti ne olacak? Bu sıkıntı. O yüzden kaldırıp imha edin. Birçok burada ürün var tabii ki. Hepsinin içerisini kontrol ediyoruz. Evde bir böceklenme var. Ama tespit ettiğimiz kadarıyla zaten galeta unundan yayılmış. Bu gibi olaylarda kesinlikle önce ürünü imha ediyorsunuz. Ondan sonra da ev ilaçlama yaptırabilirsiniz. Eğer evde bir yayılma, duvarda, pencerede, halıda, perdede gibi görürseniz ilaçlama yaptırabilirsiniz. Ama görmüyorsanız ilaçlama yaptırmanıza gerek yoktur. Sadece ürünü hemen yok etmeniz gerekiyor. Buradan da bilgi vermiş olalım.